Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin ardından yeniden ATV ile anlaşan OKTAY KAYNARCA'NIN yeni dizisinin hazırlıkları tam gaz sürüyor. Eylül ortasında seyirciyle buluşacak olan dizi kadın tarafı da oldukça güçlü olan bir aile hikayesini konu alıyor. Onur Tan'ın genel yönetmenliğini yapacağı diziyi Alican Yaraş ve Yusuf Reha Alp yazıyor. Oyuncu kadrosu için titiz bir çalışmanın yürütüldüğü dizi aksiyon seven ve eşkıya dünyaya hükümdar olmaz seyircisinin beklentisini de karşılayacak şekilde tasarlandı. Yakında oyuncu kadrosu da netleşecek olan dizi aynı zamanda gündemi de takip edecek.